Şimdi bu bebeğin kan kafasından mı gelmiş yoksa ağzından mı inanın bilmiyorum ama burada bırakmak olmaz bu şekilde. Ağzında da burnunda da kan var galiba. Isırılmış da olabilir. Bir rahatsızlığı olabilir. Ondan dolayı da kan gelmiş olabilir ama ben ısırıldığını düşünüyorum. Çünkü sanki boynunda da şurada da var sanki yara. Ve bu tedavi edilmezse enfekte olur. yüzde yüz enfekte olur. Bu yüzden çaresiz alacağız bu bebeği. Sevgili dostlar, yani ben kafasındaki olayın sebebini bilmiyorum. Kafasında, ağzında kan var, boynunda kan var. Annesi mi ısırdı, ne oldu bilmiyorum. Ama e, mola yerlerinden birinde durdum. Birkaç tane köfte rica ettim. E, kızartır mısınız dedim. Sağ olsunlar verdiler. Köfteye bile bakmıyor. Kokluyor, kokluyor. Hadi ha gayret. Yerse ben havalara uçacağım. Demin çünkü kokladı kokladı yemedi. Gene yemedi. Hadi ye ne olursun. Hadi be. Ama yemen lazım. Yemen lazım onu. Suyu içti. Su doldurun. Bu tamamen doluydu, içti. Ya garibim korkudan mı titriyor yoksa hani olayın şoku geçmeye başladı ondan mı titriyor inanın bilmiyorum. Biraz azaldı titremesi. Bakalım. Veteriner hekimlerimiz ne diyecek? Kasları yırtılmış.
Şu içteki. Hı hı.
Boynundaki de eğer öyleyse zaten bildiğin direkt ölümden dönmüş.
Hı hı.
Bu arada biz tedbiren e, gene üçlü testimizi, distemper testimizi hepsini yapalım. En azından hani bunda bir şey çıkar mı çıkmaz mı? sekiz kardeş daha var aynı yerde. Ve delik değil mi?
Kitaplarla toparlar. Hı hı. Ben kanını alayım.
Muhte- muhtemelen benim tahminim, benim tahminim anne ya. Çünkü annenin memeleri var ya artık kan toplamış böyle.
Tamam.
dokuz tane bebek. Bu da herhalde anne yemek istedi garibim. Anne de hırsını bundan çıkardı.
Büyük tamam.
İnşallah tutar. Boynuna atmayacaksınız.
Bakayım boynuna. Yok, oraya atmaya gerek yok. Ağrısı var ama.
Ağrısı.
Biraz ağrısı var.
Normal. <laughs> Beni bir kere ısırmıştı. Ben yaklaşık on beş gün kolumu kullanamamıştım. Yani öyle olması risk mi genelde?
Bayağı koyu.
Yani ishal şüphesi yok anlamında mı?
İshal şüphesi var ama.
Ha, ishal şüphesi var ama pardon. İnşallah bir şey çıkmaz inşallah. Bunda çıkarsa, bu arada ben bugün kötü bir haber aldım. Bunlara yakın bir yerde yine şantiye var. Bu şey şantiyesi var ya, ne Gelibolu yolunu yapanlar var ya. Sen Bo-, Bodrum oradan mı gidiyorsun İzmir? Ha. <laughs> on sekiz tane bebek hepsi ölmüş. Bugün mama bırakmaya gittim oraya. Bebeklerin hepsi ölmüş.
Orada da hiç şey yok ki, araç yok.
Kafamıza dikiş atıldı. Boynumuza dikiş atılmadı. Üçlü testimizin sonucunda şu an Giardia net. Yok, koronada galiba netleşiyor. Evet. Şu da ikinci de netleşirse maalesef korona ve Giardia olacak. Ve bu da demek oluyor ki bütün kardeşlerin hayati tehlikesi var. Koronada da uygulanan tedavi kanlı ishal tedavisi. Zarif Hanım, doğru görüyorum değil mi? Korona da pozitif. E, emin olamadım ben bir an.
Çok silik, evet.
Çok silik ama pozitif. Evet. Geçmiş olsun. Hemogram nasıl? Enfeksiyon var.
O ısırık yarasında.
Hiç şaşırmadım. Ama ısırıktan bir günde olur mu? Bugün olmuş.
Burası boşalır mı bugün?
Bugün bir günde olur mu Zarif Hanım?
Kurumuş ama bayağı.
Yok, hayır, bugün olmuş. Yerde kan vardı ve kan daha yeni kurumuştu.
Tamam, diğer diyadan da kaynaklı.
Fotoğrafta anlaşılmıyor ama e, ortadaki çizgi, ikinci çizgi, korona çizgisinde hafif bir şekilde pozitiflik var. E, Zarif Hanım hani ısırık yarasından olabilirdi ama ısırık yarasının yeni olduğunu önce Giardia'dan dolayı olabilir dedi. Enfeksiyonun yüksekliğine, bayağı yüksek bir enfeksiyonu var. E, yani bildiğiniz kanlı ishal tedavisi görecek, artı bu enfeksiyona dair bir tedavi görecek bebeğimiz.